Kabul etmek zorunda değilsin. Eğer rahatsız olan birileri varsa sözlün, anneannem falan hiç gelme.
Yok.
Kardeşim sen bu işi niye bu kadar ciddiye aldın ya? Ha?
Benim nişanlımın parmağındaki yüzük onun kadar emsalsiz olmalı.
Çift Kişilik Oda'nın yeni bölümünde büyük olay. Nilüfer'e giderek abayı yakan Kaan çok yakın bir süreçte ona olan bütün duygularını Nilüfer'e anlatacak. Ancak bu defada araya Nilüfer'in anneannesi girecek. Çünkü Nilüfer'in anneannesi Kaan'ın Çetin Tunca'nın oğlu olduğunu öğrenecek ve bu yüzden de Nilüfer'e engel olacaktır. Bu arada Çift Kişilik Oda dizisi final olmasın diyenler şu an bu videoyu beğenip yorumlayıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Tabii bu durum Kaan ve Nilüfer'in arasında bir engel oluştursa da fark etmez. Eninde sonunda ikili sevgili olacaktır. Diğer yandan Çetin Tunca için yolun sonu görünmek üzere. Er ya da geç Cüneyt'le ortaklık yapabilmek için otelin arsa tapusuna ihtiyacı olacak ve bu yüzden de Nilüfer'e her şeyi anlatmak durumunda kalacaktır. Yani Nilüfer otelin yeni ortağı olacak. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, hype'lamayı ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere.